Oğlum şunu ye şunu.
Bacanak.
Buyur bacanak.
Bu ne oğlum?
At aldım bacanak. Arabayı sattım, bunu aldım. Nasıl? Değil mi?
İyi etmişsin ya.
He, be- beyaz aldım. Siyah kiri tez belledik.
Ha, yağmur falan yağ yakışın.
He.
Aynen.
Arabadan usandım bacanak. Sigortası müeyyene, yok kaskosu, yok bilmem benzini, mazotu.
Su gibi içi zaten benzini.
Vallahi. Bu da iyi daha iyi. Hiç derse bak yemek bir şey de yok derdi. Aa getireyim yayayım kendini burada. Yeri şu şeye gidelim de ev sahibi evden çıkardı. Bir ev lazım bana.
Seni mi evden çıkarıyor?
At aldım ya evden çıkardı beni.
Ha.
Neymiş de evde at beslenmezmiş. Ne ne neyim hayvanı dışarı mı bağlayayım değil mi usta? Aa çalarlar.
Yazık günah.
Ç çalarlar o ne diyeceğim o zaman? İşe yayan mı gideyim yani? Ben de dedim ki hem o zaman dedim ben gideyim dedim. Şöyle iki oda bir yer bir yer bulayım da dedim. Orada aşınayım dedim. Ha şimdi Ezogelin'e gideceğim işte. Gedek de bir ev kiralayak. Yeri. Ye, yeri gedek bacanak.
Ay gelin bacanak.
Sen mi oğlum ata diyeyim. Bunun adı da bacanak ya. Ba bacanak koydum bunun adını.
At.
Gel. Gel.
Acı bir turda ben bineyim mi?
Oğlum dur. Daha ben yeni öğreneyim bunu.
La acı la bir turla. Ba ba bacanak acı bir tur bineyim mi?
Oğlum hele ben öğreneyim lan onu ya.
Ya acı bacanağıma bir tur bineyim.
Tamam. Benimle kaçmasın. Değil mi?
He aynen çok sıkı bağlı ha bacanak.
Sen, sen benden gel. Atı çalmazlar değil mi bacanak?
Yok yok sağ, sağlam yere bağlı.
He? Çalmasınlar da sonra.
He yok.
He, nerede bizim Harun nerede ola? O gene yukarıda olur hele dur şunun yanına çıkak. İyi, iyi yeri yapmışlar ya maşallah. Selam aleyküm. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Harun yok mu?
Ben varım, buyurun.
Öten şubeye gittik biz Akkent'e.
Evet.
Dedim Harun nerede dedim. O dedi merkez şubeye gitti dedi.
Evet.
Buraya da yeni mi açtınız?
Burayı yeni açtık, evet.
İyi hayırlı olsun. Allah pişman etmesin. Kurban oldum. Allah satı pazar versin. Acaba ben bir kiralık ev lazım. İki oda bir ahır.
İki oda bir ahır mı?
He, benim bir tane atım vardı elini öper. Yeni aldım ben. Arabayı sattım, at aldım bir tane.
Aynı evde mi yaşayacaksınız?
Aynı evde yaşayacağım. Ne diyeyim? Sonuçta dışarı bırakamam, çalarlar.
Peki size çiftlik evi gibi bir şey versek?
Uzak olur, o çok uzak olur. O. Ben şöyle İrbenli tarafında falan şöyle ben iki oda bir ahır yeter be. O var mı elinizde öyle bir şey?
De iki oda tamam da hani ahırlı evi ben size nereden bulayım? Hadi kediyi anladım, köpeği anladım da at nedir?
Niye kedi köpek besleniyor da at niye beslenmiyor yani? O da hayvan değil mi? Ya, onun da canı yok usta. Aa kış geliyor, kışın kış kıyamatta ben atı dışarı mı ben? Hadi bağladım diyeyim çal, çalarlar. Kasko yaptıramadım ya. Kaskoya çok istediler, kasko yaptıramadım. Sigortası var da kazaya mezaya kasko yaptıramadım. Sizi şikayet ederim. Hayvan hakları şeysine gider, sizi şikayet ederim. Benim atıma ev, ev vermiyorlar derim.
Yani elimizde ahırlı bir ev var ama o da Alanya'da. Yani biz tüm Türkiye'nin genelinde çalıştığımız için bütün şehirlerimizde bir ofisimiz var.
Alanya'da uzak olur değil mi bacanak? Uz uzak olur. Hele sen şu ata bak da gel yeri durayım mı? Yeri hele bak çalmasınlar ne olur ne olmaz değil mi usta? Ne demişler?
Tabii.
Eşeğini sağlam kazığa bağla.
Komşunu hırkız çıkarma. Aa çalarlarsa ben sizden bilirim. Yani kusura bakmayın da yani. Şu sizin düveninizin önünde ben. Bir macchiato varsa acı sana zahmet.
Anladım.
Bacanak, bacanak. Atı çekiyorlar.
Atımı çekiler.
He, koş.
Memur bey ne oluyor inşallah?
Yanlış yere park etmişsiniz aracı.
Nasıl yanlış yere park etmişim ya?
Park yasağı var burada.
Araç park edilmez yazı. Araç mı bu? Bu bir beygir bu.
E, buna da binmiyor musun?
E, bir bineyim ben buna da bineyim. Bu da mı binecek? Ya havuza mavuza gittiğimizde omzuna çıkayım aşağı atlayayım ya hani.
Beyefendi atınızı çekiyoruz, cezanızı yazıyoruz.
Bunun ne cezası olacak? Sigortası, muayenesi, her şeyi sağlam bunun. Plakayı da ben başvurdum. Özel plaka çıkaracağım. Ben buna geçici plakası var yani bunun.
Ha. Nerede yaptırdın muayene sigortasını?
Ben hayvanat bahçesine götürdüm ben. Yani baytar bir arkadaş var sağ olsun.
Hmm.
Bütün muayenesini yaptırdı yani. Sigortasını da yaptırdım. Kasko yaptıramadım. Kasko pahalı on iki kere çıktı kaskoda, onu yaptırmadım ben. O, onu şey etmedim. Ben bacanak kesme bunu.
Olmaz beyefendi, olmaz.
Ya de olur olur. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Bacanak geri gel. Hemen çekiniz ya. He, hemen çek. Yok emmisi yok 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 ben seni vermeyeceğim gel. Gel gel.